Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu Alt Poşeti TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar son dakika bir haberle karşınızdayım. Bundan dolayı kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. 2023 asgari ücret ne kadar olmuştur? Bunu şimdi sizlerle birlikte bakacağız. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Bakan Bilgin ile görüşmelerinden sonra açıklama yapmıştır. Milyonlarca işçi ve işvereni ilgilendiren bu asgari ücret zammı ile ilgili nihai karar belirlenmiştir arkadaşlar. Buna göre de 2023 yılında geçerli olmak üzere asgari ücret %54.66'lık zam oranıyla brüt olarak 10.008 liraya, net olaraksa 8.506 liraya yükselmiştir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim de tahminimiz bu görüşlerdeydi. 8500-8700 TL olur diye söylemiştir arkadaşlar. Bir iki video bundan önceki videolarda. Asgari ücret açıklamasında birkaç açıklama da yapmıştır Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Her sene olduğu gibi bu yılda önümüzdeki yılın asgari ücretini belirlemek üzere bir araya gelmiştik demiştir. Yapılan bir dizi toplantıda çalışan ve işveren tarafları ortak rakam üzerine anlaşmamışlardır ve elbette herkesin kendi çıkarları doğrultusunda bir tutum ortaya koyacaklardır. Ne emekçinin hakkını yenmesine de işverenin üzerinde altına kalkamayacakları yükün binmesine rıza göstermeyeceğiz. Makul bir noktada uzlaşma sağlayabilmesi için samimi gayret sarf ettik demiştir. Çalışan temsilcilerin aramızda olmasını isterdik ve asgari ücreti orta bırakamazdık. Geçmiş yıllarda hükümetçe sonuçlandırılan çok sayıda asgari ücret müzakeresi vardı. Bu defa da öyle oldu arkadaşlar demiştir. Ve açıklayacağımız rakama genel ekonomik sosyal günümüzle uyumludur. Ülkemizin 34.7 milyonluk iş gücüne karşılık 31.6 milyonluk istihdamla tarihin en yüksek çalışan rakamına ulaşmışızdır demiştir. Kadınların iş gücüne katılımı rekor kırmıştır ve küresel krizin gelişim ülkelerine dahi ciddi sarstığı süreçte Türkiye kalkınmasına sürdürmesi ile ilgili takipteyiz arkadaşlar demiştir. Ülkemize 2002 yılında 1804 lirayı olan bizim dönemimizin nominal olarak 30 kat, reel olaraksa 142 olarak artmıştır. Tüm gelirlerin asgari ücret kadar kısmına muafiyet kısmına dahil edilmiştir arkadaşlar. Yıl içinde enflasyondaki artış asgari ücretin 5500 liraya çıkarmaya yönetmiştir. Ve sırtımızda bu devletin küfesi vardır. Yıl içinde asgari ücret 80 kümülatif %95 artış sağlamışızdır demiştir. Tabloya da bakalım arkadaşlar.
Yani arkadaşlar 2023'te brüt olarak ücret 10.008'e, günlük ücretimiz 333 liraya yükselmiştir ve SK işçi kesintimiz 1501.20, damga vergisi istisnası 75.96'ya yükselmiştir. Gelir vergisi %15'ten istisnalı olduğu zaman 1276.02'ye yükseliyor. Net asgari ücretimiz arkadaşlar 8506.80 TL yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sorunuz varsa yorum kısmına bırakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.